Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde Cihan ve Aliye evlenecek mi? Narin'in çocuğu düşecek mi? Aliye Cihan'dan hamile kaldı mı? Sadakat Hanım Aliye'yi konaktan kovdu mu? Hepsi videomuzda, iyi seyirler. Evet, Cihan ve Aliye'yi tehdit ederek Sadakat Hanım evlendirdi. Narin'in çocuğu düşmedi. Aliye Cihan'dan hamile kaldı. Sadakat Hanım Aliye'yi konaktan kovmadı. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.